Bakara suresinin yüz dokuzuncu ayetini okuyabiliriz. Medine'de Yahudiler kendi kitaplarının emri gereği son nebiyi bekliyorlardı. Hala bekliyorlar. Muhammed Aleyhisselam geldi. Kur'an-ı Kerim'i gördüler. Gerçeği kesin olarak anladılar. Ama çok azı inandı. Büyük bir bölümü inanmadı. Çok önemli bir kısmı münafık oldu. O münafıklıkta da bütün gayretleriyle müminleri yoldan çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. İster münafık olsun, ister kafir olsun. Yani kafir olan da biliyor ki ben çok yanlış oldum. Münafık olan da mutlaka bu nebiye inanmamız gerekir. Onu biliyorlar. Bakıyorsunuz ki bir grubu Ali İmran suresinde Allahü Teala onu bize bildiriyor. Diyor ki aminu billezi unzile alellezine amenu veçhen nehar. Hadi beyler sabahleyin müminlere, yani Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine indirilenlere inanın. Peki vekfuru ahirehu, günün sonunda da kafir olun. Niye? Leallehum yerciun. Belki bu, bu yoldan dönerler. Hak yolda olduklarını gayet iyi biliyorlar. Şey, sabah mümin olun, akşam kafir olun. Peki geleneksel yapıda dinden dönen öldürülür. Tüm mezheplerin ittifak ettiği bir konudur. Mezheplerin yüzde yüzü ittifak etmiştir. Ama asla bir delilleri yoktur. Sadece Muhammed Aleyhisselam'a yaptıkları bir iftira vardır. Eğer öyle bir şey olsaydı sabahleyin mümin olun, akşam kafir olun diyebilirler mi? Sabahleyin inandım diyeceksin, akşam da kellen gidecek. Bunu yeryüzünde kim kabul eder? Sonra Allahü Teala Bakara suresinin yüz dokuzuncu ayetinde bunu organize eden kişilerin onların bilginleri olduğunu, dini çok iyi bilen kişiler olduğunu söylüyor. Diyor ki وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. Ehli kitaptan, yani kitaplarını çok iyi bilen kişilerin çoğusu şunu çok isterler. Çoğunluğu, azı değil. لَوْ يَرُدُّوكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. Ah ah! Mümin olduktan sonra sizi bir kafir yapabilseler, dininizden bir çevirebilseler. Neden dolayı bunu yapıyorlar? Haseden min indi enfusihim. Kendilerindeki kıskançlıktan dolayı niye bize de inmedi de ona indi? Ah! Niye İsrailoğullarına gelmedi bu nebi de? Ya sizin kitabınızda yazılı ki İsmailoğullarından gelecek ve Mekke'den çıkacak. Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Diyor ki min ba'di ma tebeyyene lehumul hak. Bütün gerçekler onlar için açık seçik ortaya çıktıktan sonra bunu kıskanıyorlar. Kim? Yahudi ve Hristiyanların önde geleni, kitaplarını çok iyi bilen kişiler. Ehli kitap, kitaplarında ehil olanlar yani. Peki bize ne düşer? Geleneksel yapı olsa ne olur? Onların kellelerini uçurun. Allah düzenini imtihan için kurduğuna göre herkesin yoldan çıkma ve başkalarını da yoldan çıkarma hakkı vardır. Çıkarmak için uğraşır. Tamam. Ne diyor Allah? Fa'fu vasfahu. Afı yani görmezlikten gelin. Boş verin. Ne yaparlarsa yapsın. Bırakın. Bir ayette de var ya aridanil cahilin. Cahilce davrananlardan yüz çevir. Biliyorlar ama bilmiyormuş gibi davranıyorlar. Vasfahu, yeni bir sayfa açın. Sen dün de öyle yapmıştın demeyin. Baktınız ki geldi, tamam. Hiçbir şey yokmuş gibi siz konuşun onlarla. Ölünceye kadar onlara tebliğ de yaparsınız. Ortam uygun olduğu zaman. Hatta yetiyallahu bi emri, Allah'ın emri gelene kadar. O emrine ölene kadar. Çünkü ölene kadar bu insanların da tevbe etme hakkı var.
Önünü kesemezsin. Seni öldürürüm, keserim o. Bugün mesela sosyal medyada işte efendim şunu yaptılar, bunu yaptılar diye bir sürü engeller çıkarmaya çalışanlar var. Yapsın kardeşim, Allah Allah. Ha, insanların ahlakını bozucu tavırlar ayrı. Ama inanç ve ifade özgürlüğü konusunda kimseye müdahale edilemez. İnsanların olmazsa olmazıdır. İnna Allahe ala kulli şeyin kadir. Çünkü Allah her şeye bir ölçü koyandır. Yapıyorlarsa yapsınlar. Herkesin kafir olma özgürlüğü vardır.